Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız yedinci temayı bitiriyoruz. Tema değerlendirme sorularını, akıllı bileklikler metni sorularını birlikte yapacağız. Evet, kısa bir metnimiz var. Önce hemen okuyalım. Akıllı bileklikler günlük yaşamımızda gerçekleştirdiğimiz çeşitli faaliyetleri algılayan, vücudumuzla ilgili bilgi toplayan ve bunları bize bildiren teknolojik ürünlerdir. Attığımız adım sayısını, ne kadar enerji harcadığımızı, nabız değerimizi, uyku saatlerini, bizi gittiğimiz mesafeyi ölçerek bilgisayar ya da akıllı telefonlara aktarırlar. Akıllı bileklikler günlük işlerimizi hem kaydeder hem de onları planlamamıza yardımcı olur. Akıllı cihazlarımıza gelen bildirimleri de bize iletirler. Evet, Şahin İdi'nin kısa bir metni. Şimdi metne göre sevgili öğrencilerim sorularımızı cevaplayacağız. bir. Akıllı bileklikler yaşamımızda gerçekleştirdiğimiz hangi faaliyetleri algılarlar diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim cevaplarımız şurada. Evet, neyi algılarlar? Akıllı bileklikler yaşamımızda attığımız, evet metinde ne yazıyor? Adım sayısını, ne kadar enerji harcadığımızı, nabız değerimizi, uyku saatlerimizi ve gittiğimiz mesafeleri algılarlar diye yazarsınız. İkinci sorumuzda akıllı bilekliklerin kullanımı henüz yaygınlaşmamıştır. Akıllı bilekliklerin algılayabildiği faaliyetleri günümüzde hangi aletler yapmaktadır? Yanıtınızı destekleyebilmek için metinden yararlanınız. Bakın metne baktığımızda bunları bilgisayarlar ya da akıllı telefonlara aktarırlar diyor. Bunlar artık bilgisayarlardan ziyade bütün herkesin elinde akıllı telefonlar olduğu için akıllı bilekliklerin algıladığı faaliyetleri günümüzde akıllı telefonlar yapmaktadır diye yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuzda akıllı bilekliklerde dahil olmak üzere giyilebilir teknolojik ürünlerin akıllı saat, akıllı giysi, akıllı takı, akıllı gözlük, akıllı telefon amaçları neler olabilir diye söylüyor. Metinde de ne yazıyordu? Giyilebilir teknolojik ürünlerin amacı sağlık verilerini takip etmek. Çünkü bakın nabız değerimiz, uyku saatimiz, enerji harcadığımız şeyler olduğu için günlük yaşamımızı kolaylaştırmak ve kullanıcıya bilgi sağlamak olabilir. Dördüncü soruda da akıllı bilekliklerin zararı da olabilir mi diye söylüyor. Evet, akıllı bilekliklerin aşırı kullanımı bağımlılık ve fiziksel rahatsızlıklara yol açabilir diye yazarsınız. Beşinci sorumuzda ise eğer bu bilekliklerden satın almış olsaydınız en çok hangi özelliğini kullanırdınız? En çok uyku takip özelliğini kullanırdım. Evet, neden diyor? Düzenli ve kaliteli uyku alışkanlığı sağlığımı olumlu yönde etkiler ve günlük performansımı artırır diyebilirsiniz. Evet, B etkinliğinde de öznel ve nesnel e, sorularımız var. Nesnel biliyorsunuz kanıtlanabilir. Düşünürsek kanıtlanabilir. Yani bilimsel gibi. Öznel de kendi, yani kişinin Nedir? Fikirlerini söylemesi. Edison çalışkanlığı, sabrı, bilgisi ve azmi sayesinde hayallerini gerçekleştirdi. Bakın bu ifadeler size göre olan ifadelerdir. Yani sizin görüşünüzdür, özneldir. Dünyada akıllı bilekliği beğenmeyecek. Zaten beğenmez sizin e, başkaları belki beğenmeyecek. Öznel bir görüştür. Akıllı teknolojiyle günlük hayatımızı planlayabiliriz. Evet, bu bilimseldir. Bakarak planlama yapılıp yapılamayacağı söylenebilir. Güney Kore akıllı kartların kimlik kartı olarak kullanılmaya başlandığı ilk ülkedir. Bakın ilk mi son mu? Bakın bu da kanıtlanabilir bir bilgidir. Yani, yani yorum yok burada. Albert Einstein bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'nın Ulm şehrinde dünyaya geldi. Bakın bu da incelenebilir, kanıtlanabilir. Kişisel bir görüş yok burada. Bizim insanımız yaptığı her işe kendisinden bir tat katmayı sever. Bakın bu da kişisel bir görüş, öznel yazacaksınız. Evet, metnin türlerini istiyor. Çok eskilerden bir çoban varmış. Bir ejderha. Bakın gerçekleşmeyecek bir şey değil mi? Hemen efsane diye yazın. Çobanın sürüsüne musallat olmuş ve her geldiğinde bir koyun alıp götürüyormuş. Günler sonra azalan sürüsü üzülen çoban Allah'a yalvararak ejderi taş etmesini ve buna karşılık kendisinin bir koç kurban edeceğini söyler. Allah duasını kabul eder. Bakın burada e, efsane, yani hayali ögelerle gerçekleşmesi mümkün olmayan olağanüstü şeylerden bahsettiği için efsanedir. Denizli'ye gitmeden önce Denizli ile ilgili tek bildiğim Pamukkale travertenleriydi. Bakın Denizli'ye yapılan bir geziden bahsediyor. Gezi çok kısa sürer sanmıştım. Bahsediyor neler yaşadığını. Bu da zaten gezi olduğunu görüyorsunuz. Gezi diye yazarsınız. Cumhuriyet'in dokuzuncu kuruluş yıl dönümünde ilkokul öğretmenimden öğrendiğim Artık Savaş Bitti Ey Şen Arkadaş Marşı'nın Verdi'nin Süveyş Kanalı ile Kahire Operası'nın açılışı için bestelediği Aida Operası'nın ezgisinin olduğunu öğrendiğimde şaşırıp kalmıştım. Genç bir ilkokul öğretmeni tek bir opera veya konservatuvar bulunmayan ülkede bu ezgiyi nereden nasıl öğrenmişti? Evet, başından geçen güzel bir anıdan bahsediyor. Sevgili dostum, bakın ne yapıyor zaten, mektup yazıyor. Sevgilerimle Ahmet Aygül. Uzun yıllardır verdiğim çabanın sonuçlarını almaya başladım. Bakın mektupta tarih verilir, hitap var, kimin yazdığı var, vedalaşma yazısı var. Bunlar da mektubun özellikleridir. Aşağıdaki dizilerdeki zamirleri bulun diye söylemiş. Bakın her şey, bakın ne yerine kullanıldıysa ismi yerine kullanılmış. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar, çift, birinden nur akar, birinden. Bakın bir dediği burada e, oluk kelimesi yerine kullanıldığı için bu da zamirdir. O zaten işaret zamiri, benim, bakın kişi zamiri. O yine işaret zamiri, benim, dir. Bakın bu farklı bir kelime. Ayrı ayrı yazın, benim ve benimdir'i ayrı kelimeler çünkü. Orada, bakın ne yapıyor? İşaret zamiri. O köy bizim yok. Bizim derken bu da ben, sen, o, biz, siz. Bu da nedir? Kişi, şahıs zamiridir. Evet, zamirler şöyle yan tarafa şey, biri, o, benim, benimdir, orada, bizim diye yazabilirsiniz.
Çoktan seçmeli sorular var. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kişi zamiri? Kişi zamirleri neydi sevgili öğrencilerim? Evet, ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi insan yerine kullanılan zamirlerdi. Şıklara baktığımız zaman A'da, B'de ve C'de kişi zamirlerini göremiyoruz. Bize derken bakın burada biz olan şahıs zamiri, kişi zamiri kullanılmıştır. Zamir yoktur diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim bakalım. Ben, sen, bakın bunlar zamir. Bunları bakın işaret zamiri. Evet, sana zaten sen, burası da zamir. Başına gelenleri bakın burada yok. Ankara'ya o bakın burada zamirdir. Üçünde de zamir var. C şıkkında yok. Bu parçada aşağıdaki hangisinin yanıtı yoktur? Yani dört tane soru var. Hangisinin yanıtı yok? Babamın memuriyeti dolayısıyla ilkokul yıllarım bir Anadolu köyünde geçti. Bu yüzden köy yaşantısını bilirim. Oranın koşulları benim de yaşam koşullarımdı. Ne de olsa o yıllarda bu yüzden okurlarım beni gerçekçi bulup destekliyor. Şimdi yani e, köyde yaşadığı için okurları da gerçekçi olduğunu destekliyormuş. Sorulara bakalım. Yaşamınız boyunca hep İstanbul'da mı yaşadınız? Hayır, bakın Anadolu'nun köyünde geçti diyor. Bunun cevabı var. Okur kitlenizin desteğini niye bağlıyorsunuz? Evet, ilk Anadolu köyünde geçtiği için, köy yaşantısını bildiği için ne yapıyor bakın okurları da destekliyor. Eserlerinizde yaşamınızdan izler bulmak mümkün mü? Bu yüzden köy yaşantısını bilirim. Oranın koşulları benim de yaşam koşullarımdı derken bakın ne yapıyor sevgilerim? Oranın izlerini taşıyor. Köy yaşamının sizi yoran tarafları. Böyle bilgi var mı? Yok sevgili öğrenciler. Aşağıdaki yargıdan hangisi yukarıda dile getirilen düşünceleri desteklemez? Dünyada değerlendirilemeyen potansiyel kadar ziyan olan bir şey yoktur. Ülkemizde akarsular yıllarca boş boşuna aktı. Verimli tarım arazileri, toprakları üzerine bilinçsizce konutlar yapıldı. Ve en kötüsü insanımızın beyin potansiyeli asla gerektiği gibi kullanılamadı. Bakın yanlış kentleşme tarım faaliyetlerini olumsuz etkilemiştir. Bakın ne diyor? Verimli tarım toprakları üzerine bilinçsizce konutlar yapıldı. Bu var. Akarsularımızdaki suların akım gücünden yeterince yararlanamaması. Ülkemizdeki akarsular boşu boşuna aktı diyor. Bakın bu da var. Varlıkların çeşitli alanlardaki güçlerinin değerlendirilmemesi. Bakın potansiyellerinin ziyan edilmesinden bahsediyor sevgili öğrencilerim. Bu da var. Fakat B'deki düşünce gücünü artıran değerlerin başında toplumun refah seviyesiyle alakalı bir bilgi yok. Evet, yedinci temayı tamamladık sevgili öğrencilerim. sekizinci temamıza geldik. Sağlık ve spor temasına. Eğer geçtiyseniz buradaki metinleri istiyorsanız yorumlarda yazın, sizler için hazırlayabilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.